Bireysel umre planlayanların kafasını karıştıran en önemli konulardan birisi de konaklama. Nerede konaklamalıyım sorusunun cevabını merak ediyorlar. Mekke ve Medine'de semtlerin özelliklerini bilmek bu konuda biraz bizleri rahatlatır. Bugün sizlere Mekke'nin 3 tane semtini anlatacağım. Aziziye, Şişe ve Mahbes. Bunlar Türkler tarafından en çok tercih edilen 3 semt diyebiliriz. Aziziye bölgesi daha çok Diyanet'in merkez oteli olan Dar el Hadi Oteli ile bilinir. Daha önce Umre'ye gidenler Aziziye'de kalanlar bu Dar el Hadi'ye referans göstererek kaldıkları yerleri tarif ederler. Avantajı nedir? Daha çok Türklerin bulunduğu yerler. Esnaf Türkçeyi bilir, az çok Türkçe kelimeleri bilir. Ama fiyatlar ona göre diğer semtlere göre bir tık da yüksektir. Mescid-i Haram Caddesi buradan geçer. Ana cadde boyunca otobüs veya tutmak için taksi bulabilirsiniz. Otelin servisli ise aşağı yukarı 10 dakikalık, 5 ila 10 dakikalık bir yolculukla Gazze duraklarına inersiniz. Şişe bölgesi Aziziye'den bir tık daha yakındır Kabe-i Muazzama'ya. Yine Mescid-i Haram Caddesi üzerindedir. Burada pek çok alışveriş merkezi bulunur. Tüneller vasıtasıyla yine biraz vaktimizi alsa da yarım saat gibi bir yürüme mesafesiyle Kabe-i Muazzama'ya, Mescid-i Haram'a Şişe bölgesinden ulaşmak mümkündür. Yine Şişe bölgesinde büyük bir Bin Davut Market vardır. Bizim hacılar buraya referans gösterirler. Üçüncü olarak da Mahbes bölgesini anlatmak istiyorum. Mahbes Türk hacıların en sevdiği yerlerden birisidir. Çünkü hem konum olarak yakındır Mescid-i Haram'a. Bir tünelden geçerek en fazla 5 dakikada, oteliniz Mahbes'in en uzak noktasında bile olsa en fazla 5 dakikada Mescid-i Haram'a en yakın duraklardan birisi olan 2 numaralı duraklara erişirsiniz. Ve pek çok otelin servisleri birleşir, oteller birleşir, servis tutarlar. Böylece hacılar yoldan geçen herhangi bir otelin servisine binerek çok daha hızlı bir şekilde ulaşabilirler. Yani Mahbes'te konaklayanlar daha çok servis beklemeden gelen otobüslere binerek giderler. Dönüşte de Mescid-i Haram'dan çıktıklarında kısa bir süre içerisinde otobüse binip dönebilirler. Türkler arasında favori olarak sıralarsak öncelikle Mahbes favoridir diyebilirim. Daha sonra bu anlattığım 3 semtten Şişe, üçüncü olarak da Aziziye. Aziziye biraz daha uzak olarak bilinir ama bu Aziziye'de Diyanet'in Merkez Oteli'nin etrafı olması hasebiyle de hem bilinir hem tercih edilir.